Vaktiyle Bursa'nın başkenti olduğu zaman da Bursa'da eski adıyla Yahudilik yol ağzı, şimdiki adıyla ise Arap Şükrü denen yere Müslüman bir adam bir tane çeşme yaptırıyor. Çeşmenin üzerinde yazı olarak her kula helal, Müslümana haramdır yazıyor. Halk kızıyor, üzülüyor, kızıyor, öfkeleniyor. Şikayet ediyorlar zamanın kadısına. Kadı durumu öğrenince adamı çağırıyor, çok öfkeleniyor, çok kızıyor. Nasıl olur da sen böyle bir fitne çıkarırsın? Nasıl Müslümanlara Müslüman bir ülkede suyu haram dersin diye. Adam diyor ki ben söylediğimin arkasındayım. İspat ve delilim de vardır. Bunu ispat edebilirim. İspat et efendim diyor. Ben bunu sadece padişaha ispat ederim. Çok kızıyor kadar ama merak ediyor. Olay padişaha aktarılınca padişah da öfkeleniyor. Adamı çağırıyor. Adama ceza verecek. Verecek de ama önce bir sebebini de o da öğrenmek istiyor. Neden böyle yaptığını. O zaman adam anlatıyor. Diyor ki efendim cumartesi günü Havra'da hahamların yani Yahudilerin ibadeti var. O zaman diyor baş hahamı gidin. İbadet esnasında cumartesi günü askerleriniz gitsin. Hiçbir izahat olmadan, açıklama olmadan alsınlar. Hakikaten askerler gidiyor, alıyorlar hahamı. Oradaki halk da peşinden Yahudiler, onlar Hristiyanlara haber veriyor, işte azınlıklar falan hepsi ordunun peşinden saraya kadar geliyorlar. Padişahın huzuruna çıkıyorlar işte konuşmacıları. Diyor ki efendim bizim hahamımızın suçu nedir? Biz buna kefiliz, suçsuz olduğuna eminiz. Suçluysa da ne gerekiyorsa, ne kadar kefalet gerekiyorsa vermeye de hazırız. Yeter ki serbest bırakın. Bir hafta boyunca sarayın etrafından ayrılmadan başka kişilere de haberler sağlayarak, yurt dışından da mektuplar gelerek o hahamın bırakılması için çok gayret ediyorlar. Ve bir haftanın sonunda adam diyor ki efendim şimdi salabilirsiniz. Salıyor sarayda. Padişah tutuklamıştı ya. Şimdi efendim diyor pazar günü diyor Hristiyanların ibadet günü. Pazar günü gidin, gidin diyor. Papazı alın. Onların başpapazlarını ibadet esnasında alın. İşte başpapaz sohbet ederken, ibadet ettirirken halka, Hristiyanlara alıyor askerler. Bir sebep yok. Aynı şekilde yine Yahudiler, Hristiyanlar, azınlıklar toplanıyorlar, saraya geliyorlar. Bir hafta boyunca o esnadan alma itibarından bir itibar böyle bayağı sıkıştırıyorlar. Devamlı geliyorlar, gidiyorlar. Ne gerekiyorsa yapalım, kefaretse verelim diye. Efendim diyor salınız, salıyorlar. Şimdi diyor efendim cuma günü, dikkat edin, cuma günü cuma namazı esnasında Ulu Cami'nin imamını alın diyor hutbedeyken. Askerler gidiyorlar. İmam hutbedeyken alıyorlar. Bursa'da bu yaşanmış. İmamı alıyorlar. Ne yapıyorlar? Getiriyor askerler. Hiçbir kimse ses etmiyor. Ya namaz bari bitsin öyle alın diyen yok. Getiriyorlar saraya, hapsediyorlar. Bir gün geçiyor, iki gün geçiyor. Hiç kimse imamı sormuyor. Kimse imamı almak için toplanıp saraya gitmiyor.
Hatta ve hatta halk kendi arasında başlıyor. Ya duydunuz mu, Ulu Cami'nin imamını da almışlar. Suçluymuş, kötü şeyler yapmış. Eyvah bizim onun arkasında kıldığımız namazlara diye böyle onu da suçlamaya devam ediyorlar. Vicdanlarını rahatlatacaklar ya. Bir hafta dolduktan sonra gelen giden yok. Adam diyor ki efendim, hoca efendiyi salabilirsiniz. Salınıyor hoca efendi. Padişahım diyor, anladınız mı? Neden bu yazıyı yazdırdım? Sen diyor az bile yazdırmışsın. Müslümanların yani o zaman için nefes alması bile haramdır yazmak lazımmış buyuruyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, aynı vaziyet devam etmektedir. Müslüman kardeşlerimiz zulüm görmektedir. Hapis alınmaktadır. Eziyet görmektedir. Ama diğer Müslümanlar bizler de olmak üzere bırakın onlara yardım etmeyi, bırakın onlara el uzatmayı, ne yapıyoruz? Ya onun da dedesi de böyle yapmış, amcası da böyle yapmış, ecdadı da böyle böyle yaptı diye kendi vicdanımızı rahatlatmaya çalışıyoruz. Yok öyle bir şey. Müslümanlar birbirlerinin kardeşleridirler. Onlara bizim yardım etmemiz farzdır. Yardım etmiyorsak, hiçbir şey yapmıyorsak imanımız zayıftır, kalbimiz kararmıştır. Kardeşlerimize yardım edeceğiz. Zulüm ehlinin karşısında duracağız. Azıcık bir meyil ile dahi zulüm ehlinin